Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Bazı insanlar yaşantılarından memnun değildir. Bunun değişik sebepleri vardır. Bazısının parası yoktur. Bazısı ise sevdiğine kavuşamamıştır. Bu sebeplerden binlerce vardır. Bana göre insanlar dert edilmeyecek şeyleri sorun haline getirip yaşantısının iyi olmadığını düşünüyor. Bilmezler ki dert olarak gördükleri şeylerin kafaya takmaya değmeyecek konular olduğunu. Ben de sizlere geçmişte yaşadığım gerçek sıkıntımı anlatacağım. Doğu'nun ücra bir köyünde ailemle yaşıyordum. Köydeki herkes gibi hayvancılıkla geçimimizi sağlıyorduk. Ben 15, abim ise 18 yaşındaydı. Annem babam kendi halinde insanlardı. Babam yaz kış demeden çalışırdı. Okula gitmenin lüks olarak görüldüğü zamanlardı. Abim okula hiç gitmedi. Bense okuma yazma öğrendikten sonra bıraktım. Hayvanlarla ilgilenmeyi tercih etmiştim. Bu konuda annemin veya babamın hatası yoktu. Onlar okula gitmemizi istiyordu. Biz istememiştik. Daha önce köyün içinde otururken babam ve dedem ev konusunda tartışmıştı. Babam da bu duruma kızıp köyün dışında kendi tarlasına ev yapmıştı. Evimizin hemen arkasına da ahır yaptı. Köyle bizim aramızdaki mesafe 300-400 metre kadardı. Kendi imkanlarıyla yaptığı için birçok eksik vardı. Zaten o zamanlar imkanlar kısıtlıydı. Babam uzun bir süre dedemle ve amcamla küs kalsa da en sonunda aralarındaki buzlar erimiş, barışmışlardı. Bir süre sonra dedem vefat etti. Amcam abimle beni çok severdi. Sık sık yengemle beraber yanımıza gelirdi. Her şey normal seyrinde devam ederken bir akşam ahırdan gelen seslere uyandık. Herkes duymuştu bu sesleri. Hayvanlar öyle bağırıyordu ki duymamak mümkün değildi. Babam apar topar ahıra koştu. Arkasından abim ve ben ahıra gittik. Ahırdan içeri girdiğimizde gördüğümüz manzara dehşet vericiydi. Hayvanlardan birinin gözleri yerinden çıkmıştı. Hayvan öyle şişmişti ki patlayacaktı. Zavallı hayvan çırpınarak can verdi. Gördüğümüz manzara karşısında hepimiz donup kalmıştık. Hiçbir şey yapamadık. Annem hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Bunu yapana beddua ediyordu. Sabah olduğunda hayvanı çıkarıp uzak bir yere gömdük.
Amcam haber alınca hemen gelmişti. O da şaşırdı. Böyle bir şey nasıl olurdu? Amcamın maddi durumu bize göre çok daha iyiydi. Babamın üzgün halini görünce, "Abi benim hayvanlardan birini sana vereyim. Helali hoş olsun. Yeğenlerime hediyem olsun" dedi. Amcam bunu söylese de babamın yüzü gülmemişti. Babam amcama, "Bu nasıl oldu anlamadım. Hayvanın gözleri çıkmış. Aklım almıyor" dedi. Kimse anlam verememişti. Amcam sözünde durup ertesi gün kendi hayvanlardan birini bize verdi. Aradan bir hafta geçmişti. Babamın yüzü bir haftadır yeni yeni gülüyordu. Üzücü bir durum olduğu için kimse bu olay hakkında konuşmuyordu. Bir sabah ailecek kahvaltımızı yaptıktan sonra babam ahıra gitti. Yardım etmek için arkasından ben de gittim. Babam ahırın kapısının önünde yere çökmüş, elini başına koymuş ağlıyordu. Abime seslenip babamın yanına koştum. Kapıyı araladığımda ahırın içinde bir tane bile hayvan yoktu. Hepsi gitmişti ya da birisi götürmüştü. Tek geçim kaynağımız bu olduğu için babam bu durum karşısında çok kötü olmuştu. Abime gelmesi için seslenmiştim ama gelmemişti. Beni duymadığını düşünüp tekrar bağıracakken abim bize seslendi. Ses tonundan bir şey olduğu belliydi. Babamı kolundan tutup kaldırdım. Evin önüne geldiğimizde hayvanların köy tarafından bize doğru geldiğini gördük. Bunlar bizim hayvanlarımızdı. Hayvanların sırtında, bacağında yaralar vardı. Ayrıca çamur içindeydiler. Ben sevinsem de babam sevinmemişti. Hayvanlar gelmişti ama nereye, nasıl gittiklerini kimse bilmiyordu. Babam hepimizi eve topladı. Şunları söyledi. Son zamanlarda hayvanların başında bir musibet dolanıyor. Bir hafta önce birisinin gözleri çıktı. Bugün ise hayvanlar gitti. Ne olduğunu öğrenene kadar ahırda nöbet tutalım dedi. Abim, ben ve babam değişmeli olarak nöbet tutacaktık. Babam birkaç günlük nöbeti kendi tutmak istese de abim müsaade etmedi. İlk gece abim ahıra gitti. Biz uyumuştuk. Gecenin ilerleyen saatlerinde abimin bağırma sesiyle uyandık. Koşarak ahıra gittiğimizde ahırın köşesinde duran samanlar tutuşmuş. Abim tek başına söndürmeye çalışıyordu. Babamla hayvanları çözüp dışarı çıkardık. Sonra da alevleri söndürdük. Sadece köşedeki samanlar yanmıştı. Ahırın köşesinde ufak bir hasar vardı. Kullanılamayacak kadar kötü değildi. Abim de nasıl yandığını anlamamıştı. Anlattığına göre alevler çıkmadan önce ahırın içinde hafif bir rüzgar esmiş. Hemen sonrasında sebepsiz yere samanlar tutuşmuştu. Şükür ki hayvanlara ve abime zarar gelmemişti. Sabah erkenden babamla beraber ahırda oluşan hasarı onardık. Akşama bitmişti. Yine de hayvanları ahıra korkarak getirmiştik. Amcam da yanımızdaydı. Yengemle beraber gelmişti. Destek olmak için birkaç gün bizde kalacaklardı.
Nöbet tutmaya devam ediyorduk. Birkaç gün hiçbir sıkıntı olmadı. Amcam bizde kalmaya devam ediyor. Yengem ise evine dönmüştü. O gece nöbet sırası bendeydi. Abim gece 2'ye kadar yanımda kaldı. Sonrasında eve gitti. Ahırın kapı girişinde iç kısımda oturmuş beklerken dışarıdan bir ses geldi. Hem ayak sesi hem de inleme sesiydi. Hayvan sesine benziyordu. Biraz bekledim. İkinci kez aynı sesi duyduğumda dışarı çıktım. Etrafa bakındım. Bir şey görememiştim. Ahıra tekrar döndüğümde amcam ahırdaydı. Ne ara geldiğini görememiştim. Ahırın tam ortasında sırtı bana dönük bir şekilde hayvanlara bakıyordu. Hayırdır amca, uykumu tutmadı dediğimde yavaş bir şekilde bana döndü. Amcam olmasına amcam da ama gözleri garipti. Gözünün tamamı simsiyahtı. Öne eğilerek bana doğru yürümeye başladı. Yanımda duracağını düşünürken hiçbir şey söylemeden gitti. Neden böyle yaptığını anlamamıştım. Geceyi sorunsuz bir şekilde geçirdim. Annem seslendiğinde eve gittim. Herkes kahvaltı sofrasındaydı. Elimi yüzümü yıkayıp ben de sofraya geçtim. Yemeklerimizi yerken amcam bana nasıl geçti gece? Sıkıntı çıkmadı inşallah dedi. Şükür sıkıntı çıkmadı amca. Sen de gece ahıra gelip gördün zaten. Normalde her şey dedim. Ben bunu söylediğimde amcam duraksadı. Tam ağzına götürmek üzere olduğu kaşığı indirdi. Ben gece ahıra gelmedim ki dediğinde ben de duraksadım. Amca dalga mı geçiyorsun? Ahırın içindeydin. Hayvanlara baktın. Sonra da gittin dedim. Amcamla babam göz göze gelmişti. İkisi de sofradan kalktı. Dışarı çıktılar. Uzun uzun konuştular. Ben ne olduğunu anlamamıştım. İçeri geldiklerinde gece boyu ne olduğunu detaylıca anlatmamı istediler. Çok fazla bir şey olmamıştı. Dışarıdan ses gelmişti. Sese bakmak için dışarı çıktığımda amcam ahıra girmişti. Hepsi bundan ibaretti. Amcamlara bunu söylediğimde amcam ve babam tekrar dışarı çıktı. Olayı tek anlamayan bendim. Annem ağlıyor, abim ise sürekli of çekiyordu. O gün hayvanları bizim ahırdan çıkarıp amcamın ahırına götürdük. Babam amcamlardaydı. Abimle ben eve dönerken abime neler olduğunu sordum. Abim ise korkmayacaksan anlatayım dedi. Korkmam abi, neden korkayım? Anlat da ne olduğunu ben de bileyim dedim. Abim anlatmaya başladığında sorduğuma pişman olmuştum. Korkmuştum. Şunları söyledi. Galiba cinler musallat olmuş. Hayvanın gözlerini çıkaran, ahırı yakan, gece amcam kılığında ahıra girip sana görünen cindi. Amcam gece boyu evden çıkmadı. Ahıra falan girmedi. Ahırda bir şey olduğunu düşünüyor babamla amcam. O yüzden hayvanları amcamın ahırına götürdük. Hoca getirip ahıra bakacaklar dedi.
Abim bunları söylediğinde tek kelime edemedim. Ahırda gördüğüm, gözleri simsiyah, amcam sandığım şey cindi. Yanımdan geçip gitmişti. Ürpermiş, korkmuştum. Akşam olduğunda babam ve amcam yanında bir hocayla geldi. Hoca ahırı inceledi. Ahırı iyice temizleyin, hayvan pisliği kalmasın dedi. Abimle ahırı temizlemeye başladık. Her yerini temizledik, suyla yıkadık. Ne kadar temizlesek de ahırdı burası. Elimizden geleni yapmıştık. Biz temizlik yaparken amcamın hocaya bir tomar para verdiğini görmüştüm. Saat gece 12 olmuştu. Hoca babama ve amcama siz yanımda kalın, diğerleri eve gitsin dedi. Annem, ben ve abim eve geçip beklemeye başladık. Yaklaşık bir saat sonra ahırdan gürültüler geldi. Gürültülerin arkasından çığlıklar yükseldi. Abimle koşarak evden çıktık. O ara amcam koşarak yanımıza geldi. Öyle korkmuştu ki konuşamıyordu. Abim bana sen burada kal diyerek ahıra koştu. Annemle beraber amcamı eve aldık. Aşırı derecede titriyordu. Aklım babam ve abimdeydi. Acaba ne olmuştu? Evde duramadım. Ahıra koştum. Babam ve hoca ahırın dışında kapının önünde yere uzanmış. Abim babamı ayıltmaya çalışıyordu. Hocanın yüzü kan içindeydi. Hocanın gözleri açık, derin nefes alıyordu. Abimle beraber hocayı ve babamı eve taşıdık. Asıl kötü olaylar bundan sonra başladı. Amcam korkuyor olsa da sabah kendine gelmişti. Sabaha kadar hiçbiri konuşamamıştı. Zaten babam o günden sonra hiç konuşamadı. Hoca amcamın ona verdiği parayı ortaya atıp hiçbir şey söylemeden ayağa kalkıp kapıya doğru yürüdü. Abim hocayı tutup konuşturmaya çalışsa da hoca donuk bir vaziyette gitti. Annem de perişan haldeydi. Annem abime ne olduğunu sorduğunda ahıra girdiğimde babam yerde yatıyordu. İçeri girdiğim anda hocanın iki kez havalanıp yere düştüğünü gördüm. Çok korksam da besmele çekip dua edip önce babamı sonra da hocayı sürüyerek dışarı çıkardım dedi. Amcam ise şunları söyledi. Hoca mum yakıp ahırın içinde bir şeyler söyleyerek yürümeye başladı. Ben kapının önündeyken abim biraz daha içerideydi. Her şey bir anda oldu. Sanki birisi hocanın boğazından tutmuş gibi hoca boğulmaya başladı. Ayakları yerden kesildi. O anda abimin hızla duvara çarptığını gördüm. Göğsümde hissettiğim darbeyle ben de kapıya çarptım. Can havliyle kendimi dışarı attım dedi. Anlatılanlar korkunçtu. Cinlerin bütün bunları yapacak gücü olduğunu bilmiyordum. O ahırda ne olduğunu anlamamıştık. Her şeyi geçmiştik ama babamın durumu çok kötüydü. Resmen felç kalmıştı. Konuşamıyor, boşluğa bakıyor, titriyordu. Amcam o gün evine gitti. Haklı olarak korkmuş, bizden uzak durma kararı almıştı. En azından bizi de götürmesini isterdim. Hayvanlar amcamın ahırında, bizse burada kalmıştık.
Evin içinde bir şey olmamıştı ama hemen yanımızdaki ahırda olanlar bizi korkutuyor, tedirgin ediyordu. 10 gün geçmişti. Babamdan umudumuzu yitirmiştik. Bundan sonraki hayatına bu şekilde devam edeceğine kanaat getirmiştik. 10 gün boyunca anormal bir durum olmadı. O gece uyurken bazı sesler duydum. İlk olarak aklıma ahır gelmişti. Sesler ahırdan değil, evin içinden geliyordu. Mırıldanma seslerine cıvık bir şeyin ezilme sesi eşlik ediyordu. Odadan çıktığımda holün ortasında bir şeyin hareket ettiğini fark ettim. Işığı açtığımda dehşete düştüm. Bağırmaya başladım. Abim bir köpeğin karnını deşiyordu. Değişik hareketler yapıyor. Köpeğin kanını yüzüne sürüyordu. Yüzündeki ifadeden bundan keyif aldığı çok belliydi. Annem odadan çıktığında bağırmaya başladı. Donup kalmıştım. Annem dışarı çıkıp avazı çıktığı kadar bağırmaya başladı. Köyle aramızdaki mesafe fazlaydı ama gecenin sessizliğinde annemin sesi köye ulaşmıştı. Köy muhtarı ve birkaç kişi çok geçmeden geldi. Abimin halini görünce onlar da dehşete düştü. Muhtar ve yanında gelenler abimi tutup dışarı çıkardı. Evin içini öyle bir koku sarmıştı ki içeri girilmeyecek duruma gelmişti. Bununla bitmedi. O sabah babam öldü. Cenazesine kimse gelmedi. Abim aklını kaybetmişti. Saldırgan bir hal aldı. Annemle bir başımıza kalmıştık. Gidecek yerimiz yoktu. Köylü durumdan haberdardı. Kimse bize yaklaşmıyordu. Abim saldırgan olduğu için onun bulunduğu odaya girmek imkansızdı. Geceleri uyuyamıyor, her an bir şey olacak korkusuyla yaşamaya başlamıştık. Abim öyle zayıflamıştı ki ölmek üzereydi. Bir gece annemle birbirimize sarılmış, ağlayarak sabah olmasını bekliyorduk. Farkında olmadan uyumuştum. Gece kulakları yırtan çığlık sesiyle uyandım. Annem yanımda değildi. Işığı açtığımda çığlıklar abimin kaldığı odadan geliyordu. Kötü olan ise çığlıkların sahibi annemdi. Ağlamaya başladım. Annem abimin yanındaydı. Abim saldırgandı. Anneme işkence yaptığı çok belliydi. İçeri girersem aynı çığlıkları ben de atacaktım. Korkuyordum. Saniyeler içinde çok hızlı düşünüyordum. Annem hayattaki tek varlığımdı. O olmasa zaten yaşamanın hiçbir anlamı olmayacaktı. Kapıyı açtığımda korkunç manzarayla karşılaştım. Annem son çığlığını gözlerimin içine bakarak atmıştı. Abim resmen canavara dönüşmüş, yılan gibi sesler çıkarıyordu. Kapının önünde kalmıştım. Sadece ağladım. Annem yerde kanlar içindeydi. Donuk bir vaziyette bakarken arkamdan bir gürültü geldi. Kapıdan içeri birileri girmişti. Arkamı dönüp bakamadım. Gelen kişiler sürekli destur diye bağırıyordu. Omuzumdan tutup çektiler. Sırt üstü yere düştüm. Bir an gözlerim bulanıklaştı. Başımda birisi dua okumaya başladı. Bayılmamıştım. Kendimdeydim. Başımda dua okuyan adamın sesi arada boğuklaşıyor. Sonra tekrar düzeliyordu.
Bağırmalar, sesler devam ediyordu. Evin içine birileri daha girmişti. Başımda dua okuyan adam beni dışarı çıkardı. Dışarı çıktığım anda üzerimden büyük bir yük kalktı. Bu yük uzun zamandır üzerimdeymiş gibiydi. Büyük bir rahatlama gelmişti. İyi olup olmadığımı soruyordu. Başımda duran adamın hoca olduğunu anlamıştım. Uzun sakalları vardı. Hoca başımdayken birisi daha yanıma geldi. Muhtardı bu. Oğlum iyi misin diyordu. İyi olduğumu söylediğimde hoca benim yanımdan ayrılıp eve girdi. Hoca eve girdikten 5 dakika sonra sesler kesildi. Annem için ağlıyordum. Muhtar başımı tutup göğsüne yasladı. Kendimi uzun zamandır ilk defa güvende hissetmiştim. O hoca evden çıkıp ahıra girdi. Diğerleri abimi de dışarı çıkardı. Tanıdık olarak birkaç kişi vardı. Diğerleri yabancıydı. Hoca ahıra girdikten biraz sonra büyük bir gürültü geldi. Gecenin karanlığında toz dumana karışmıştı. Ahır yıkılmıştı. Hoca toz bulutunun içinden çıkıp yanımıza doğru geldi. Ahırdan kalan enkaz alev alıp yanmaya başladı. Alevlerden yayılan ışık bana başka şeyler de göstermişti. Annemin cansız bedeni evin önündeydi. Karanlıkta görememiştim. Abim de hareketsiz yatıyordu. Kısa süre önce huzurlu ve mutlu bir aileyken şimdi ailemi kaybetmiş tek başıma kalmıştım. Ağlamaktan başka hiçbir şey gelmiyordu elimden. Sabah olduğunda abimi ve annemi defnettik. Muhtarın evindeydim. Hoca ve yanındaki adamlar da oradaydı. Çaresiz bir şekilde otururken hoca yanıma yaklaştı. Oğlum, aileni kaybettin. Çok zor bir durum olduğunu biliyorum. Size musallat olan cinler ahırla beraber yandı. Anlatmayacaktım ama vebalde kalmak istemediğim için bazı şeyleri anlatmak zorundayım. Muhtara anlattım. Sen de bil. Hanife isminde bir kadın size çok kötü bir büyü yapmış. Kara büyü derler. Yani ölüm büyüsü. Muhtarın söylediğine göre bu isimdeki size en yakın kadın amcanın hanımıymış. Size büyüyü o yapmış. Neden yaptığını bilemem. İstersen kendin sorarsın. Bunlar sana ağır gelecek ama sana anlatmazsam sırtımda yük olacak. Gerçeği bil ki çevrendeki insanları tanı. Yanlış kişilere yaklaşma. Her zaman kötünün daha kötüsü olduğunu unutma. Sürekli şükret. Hayatta yalnız kaldım diye üzülme. Herkesin sahibi Allah'tır. Bu yaşta imtihanın büyük oldu ama bu imtihana seni tabi tutan Allah sabrını da verecektir. Rabbim seni tüm kötülüklerden korusun. Senin için sürekli dua edeceğim dedi. Beni kurtaran muhtardı. Kimse bize yaklaşmazken o hoca bulmuştu. Yengem bunu neden yapmıştı? Hiçbir zaman öğrenemedim. Çünkü o gün yengem öldü. Amcam bu büyüyü yengemin yaptığını öğrenince yengemi öldürmüştü.
15 yaşında yapayalnız kaldım. Bir yıl boyunca muhtar bana baktı. Yaşananları unutmasam da kendimi toparlamam gerektiğini anlamıştım. Muhtar bana kendi evladı gibi bakmıştı. Her zaman dua ettim. Köylü bana lanetli gözüyle baktığı için köyde kalamadım. Her şeyi bırakıp İstanbul'a geldim. İstanbul'da büyüdüm ve yaşlandım. O yaşananlar gözümün önünden hiç gitmedi. Bir kez ailemi kaybetmiştim. Daha büyük acı var mı bilmiyorum. Ailemi kaybetme korkusu içime işlediği için aile kuramadım. Derdi olanların, derdi olanlardan örnek alması dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.